301 genç tutuklandı. Neden? Sokağa çıktı. Sokağa çıkmak suç mu? Hayır efendim, sokağa çıkmak suç değil ama sokakta eylem yapmak suç. Peki bizim gösteri ve yürüyüş hakkımız, anayasada bize tanınmış olan hakkımızı nereye koyacağız? Hayır efendim, onlar taşkınlık yaptı. Diyaloglar böyle yürüyor. Mesela biz gazetelerde, sosyal medyada, haberlerde görürüz. Derler ki Fransa'da polisle göstericiler çatıştı. 92 gözaltı, 73 tutuk. Haberin alt metnine bakarız. Şunu görürüz. Göstericiler İtalyan mağazasını yağmaladı. Teknoloji mağazasına girdi. Telefon ve bilgisayar aldılar, çaldılar. Arabalar ters çevrildi, otobüsler yakıldı. Bilmem neler oldu. Polis de müdahale etti. Bunları gözaltına aldı, tutukladı. Peki Türkiye'de 301 genç tutuklu. Manşet bu. Aynı manşet. Bunu Amerika ile Fransa ile falan kıyaslıyorlar. Ben yandaşları da takip ediyorum, izliyorum. Diyorlar ki ya Fransa'da polis çok daha acımasız. Tamam, çok güzel. Fransa'da polis çok daha acımasız. Bizim polisimiz çok daha nazik. Peki Fransa'daki göstericiyle Türkiye'deki göstericiyi kıyaslayalım. Hani Fransa'daki polisle Türkiye'deki polisi kıyaslamak bedava, çok güzel, tamam. Göstericileri kıyaslayalım. Bir tane araba ters çevrildi mi? Bir tane otobüs yakıldı mı? Bir tane mağazaya girildi mi? Bir tane teknolojisi mağazası yağmalandı mı? Bir tane bankamatik söküldü mü? Bir tane ağaç söküldü mü? Ne oldu? Yani bu kadar genci tutukladık da bu gençler ne yaptı da tutukladı? Şimdi bu konuşulduğu zaman şöyle bir şey konuşuluyor, deniyor. Tutuklamak bir tedbirdir. Bu tedbir yarın yargılanırlar, suçlular mı suçsuzlar mı ortaya çıkar. Hiçbir hukuki tartışmaya girmeden bir şey soruyorum. Bunlar yarın suçsuz oldukları ortaya çıktığında o tutukluluk halleri ne olacak? Ne olacak? Günlerce, aylarca tutuklu kalmışlar. Eğer hukuk adil bir karar verirse Sayın Ümit Özdağ serbest kalacak. Ve kim bilir 120 gün, 150 gün, belki 365 gün tutukluluk hali devam etmiş olacak. Nasıl bunu geri ödeyeceksiniz? Ya işte efendim devlet tazminat verir. Ya kardeşim biz para istemiyoruz ki. Devletten para almaya alışmış insanlar dönüp diyorlar ki devlet para verir. Biz devletten para almak istemiyoruz. Biz devlete bir şeyler vermek istiyoruz. Biz ülkemize bir şeyler katmak istiyoruz. Dolayısıyla bana hiçbir parada, hiçbir maddi meblağda zamanımı, gasp edilmiş haklarımı geri tanıyamaz, geri veremez. Dolayısıyla bir tedbir uygulanırken bu tedbirin orantılılığı konuşulur. Bir bayramda ailesiyle bayramlaşamayan 22-23 yaşındaki bir gencin dramını hangi bedelle geri ödeyebilirsiniz?